Anne ve babanın senin hakkında bilmedikleri bir şey söyle.
Mezuna kaldığımı söylemedim.
Seni üniversiteye yerleştin olarak mı biliyorlar?
Evet.
Oo, bir dakika <laughs> dur. Annen mi daha çok kızar buna, baban mı?
Ya annem daha çok kızar, çok uğraştı.
O zaman şu anda anneni arayıp bunu söylersen sana 1000 lira para ödülü vereceğim.
Ya.
<laughs> Söyle kurtul. Zaten sonsuza bilecek, her türlü öğrenecek.
Ya söylemeyi düşünüyordum ama şu an bir...
Söyle hadi söyle. Tamam hadi.
Tamam, söyleyelim. Anne ne yapıyorsun?
İyiyim, sen nasılsın kızım?
İyiyim anne. Anne sana bir şey söylemem gerek ama bana kızma, tamam mı?
Söyleyeceğin şeye bağlı.
Anne ben mezuna kaldım. Ve bunu sana söylemedim.
Şaka yapıyorsun. Doğru baktın mı, emin misin?
Ya vallahi anne baktım ama sana söyleyemedim. Uzun zamandır düşünüyordum söylemeye ama biraz korktum.
Ya korkacak bir şey yok. Demek ki düzgün çalışamamışsın, verimli çalışamamışsın.
Özür dilerim.
Yani demek ki nasip değilmiş, bir dahaki seneye.
<laughs> İnşallah. Görüşürüz anne, kapatıyorum şimdi.
İnanılmaz tatlı bir annen var. Tamam mı?
<laughs> Teşekkürler.
İnanılmaz gerçekten. Beraber çalış. Ben senin ne kadar çalıştığını zaten görünüyor. Beraber çalışır hallederiz diyor. Benden 1000 lira kazandın ama ben sana 1000 TL'den daha değerli bir hediye vermek istiyorum. Madem bu sene senin mezun senen ve ben de senin bu sene gerçekten çok verimli bir şekilde, çok iyi bir şekilde çalışmanı istiyorum. Tamam mı? O yüzden sana şöyle 3 4 5 All Star <laughs> hediye ediyorum.
Çok teşekkür ederim.
Tamam mı? Çünkü zamanın değerli ve sen en iyisini hak ediyorsun gerçekten. 3 4 5 All Star sayesinde derslerini eğlenceli ve özet bir anlatımdan tut da detaylı ve ispatlı bir anlatıma kadar fenomen hocalardan dinleyebiliyorsun. Üstelik bir dersi sadece tek bir hocadan değil 3, 4, 5 farklı hocadan dinleyebiliyorsun.
Çok teşekkür.
Yani hocanı beğenmediysen eğer ki hocanı değiştirebiliyorsun. Ayrıca çözemediğin soruların konu anlatımlarını hemen saniyesinde tıklayıp izleyebiliyorsun.
Çok güzel bir şeymiş bu.
Evet, tam da çok da ihtiyacı olan bir renkti, çok sevindim.
Evet.
Siz de bu platforma ve bu kitaplara sahip olmak isterseniz yapmanız gereken tek şey 345allstar.com web sitesini ziyaret etmek. Ayrıca da burada çıkan Burak 5000 koduyla 5000 liralık indiriminizi de anında alabiliyorsunuz. Görüşürüz o zaman. Bay bay.